Sıcak yaz aylarında gerçekten sizi serin ve ferah tutacak bir mont var üzerimde. Held'den Sonic 2 modeli. Dış kumaşında AirGuard 400 denye kullanılmış. Hava dolaşımını arttırmak için sırt kısmında 3 boyutlu bir file bölme var. Yine nefes alabilen bir file astar kullanılmış. 2 adet harici cep, 1 adet de iç cebi var. Bunun haricinde dahili cep telefonu cebi de kullanılmış. Ben ön kısmına bayıldım çünkü havalandırma fermuarı var. Bu kısmı açarak yazın püfür püfür gezebilirsiniz. Sırtta, göğüste ve kollarda file bölümlerle donatmışlar. Hem kolda hem de belde ayarlama mevcut arkadaşlar ve yumuşacık bir yakası var. Omuzlarda ve dirseklerde de yeni nesil korumalar kullanılmış. Gece rahat görünebilmek için de reflektif bölümleri unutmamışlar. Held defalarca Motorrad dergisi tarafından ödüllere layık görülmüş olan bir marka arkadaşlar. Türkiye distribütörü de MOTOMAX. Bu ürüne de motomax.com.tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasından ulaşabilirsiniz. Story'de de link var. Görüşürüz.